Herkese merhaba.
Merhabalar. Yine yeni bir şey aldık.
Afiyet olsun hayatım.
Sağ ol canım.
Evet, yeni bir şey aldık. DJI Mini 4 Pro. Bir drone aldık. Ne zamandır aklımızdaydı. Bugün bir anda.
Alma hikayemiz önce biraz <laughs>
Ben birkaç videosunu izledim evde. Sana dedim MediaMarkt'a gidip bir bakalım mı dedim. Aslında.
demedi. Ben bir MediaMarkt'a gidip geleceğim dedi. <laughs> Ben de geleyim dedim. Beraber gittik.
Ha. İşte oradaki satıcı gayet ilgiliydi. DJI'nin kendi çalışanıymış.
Hı hı, evet.
Bize birkaç konudan bahsetti. Size de anlatayım. Başka platformlarda daha uyguna bulabileceğimizi ama DJI'nin kendi servisinin ne kadar önemli olduğundan bahsetti. Herhangi bir sorun yaşarsak özel servislerde yaptırmaktan DJI'nin kendi servisinin, kendi garantisinin daha önemli olabileceğini, bu hata kayıtlarını cihazın kendisinde tuttuğunu, bununla da kendi servisine erişebildiğinden bahsetti.
Hı hı. Hı hı.
Bize de güven sağladı böyle konuşması.
Yani hı hı. Evet. Benim anladığım şuydu aslında. Dedi ki eğer hata sizden kaynaklıysa kaydediyor.
Hı hı.
Ona göre daha diğer yerlere göre mesela bir tane parça eksikse bir parçayı alabiliyoruz. Ama diğer yerlerde eğer başka bir firmadan satın alırsak bu mümkün olmuyor. Eğer hata onlardan kaynaklıysa bize ücretsiz bir drone veriyor.
Hı hı. Yapamazsa evet, yani tamamen yapılmayacak bir şekilde ise yenisini verebiliyorlarmış.
Yapamaz. Evet.
Hani drone'un kumandası bizde, bataryası bizde, sadece drone bir hasar görürse onu da direkt parça olarak tek bir parça olarak alabiliyormuşuz. Hani drone olur da suya düşer vesaire bizim hatamızdan dolayı. Bunu zaten kayıtlarından bakıp servis anlayabiliyormuş. Hani kimden dolayı hatalı. Evet, başlayalım. Kutumuzu açalım.
Açmadan önce aslında şu ev uygulaması da çok güzel. Hani dedi ya adam, mesela diyelim ki ev için konumu ayarlıyoruz.
Hı.
Drone bulunduğu noktadan eve doğru gelebiliyor.
Kaydediyor, evet.
Hı hı. Evet, hatta şöyle ben dedim ki çatıya gelebilir ama çatı için düz olmayan bir bölge olabilir. O yüzden drone için uygun olmayabilir dedi. O yüzden yakın bir bölgesine inişi isteyebiliriz.
Evet, bir inerken bir bakıyormuş, hani eğimli bir alansa inmiyormuş zaten orada, hani onay veriyormuş.
Böylelikle hı hı.
Bize anlattıkları bu şekilde. Yasaklı bölgelerde kendi uçmuyormuş.
Evet, mesela havaalanı ya da evet ya da herhangi bir durum olduğu zaman hani uçurulamayan bölgeler, yasak olan bölgeler olduğunda.
Yakın bölgelerde, evet. Hı hı. Başka ne bilgiler verdi bize?
Benim hatırladığım bunlar aslında.
Hı hı.
Aslında bir de bize söz verdi. Birkaç gün sonra dedi ki beraber de uçurma şansımız olabilir.
Evet, yani bize eğitimde verebilirmiş gerekirse. Mini Pro Plus modelini aldık sanırım biz.
Evet.
Bunda bataryaları daha uzun ömürlüymüş diğerine göre.
Hı hı. Doğru.
Burada Pro diyor ama Plus.
Yani 45 bak.
Heh, Plus diyor, evet. Değil mi?
Hı hı.
Fly More Combo Plus modeli sanırım bu.
O kaçtı? 38 miydi? Öyle.
Diğeri 38 dakikayken çekim yapabiliyormuş sanırım.
Ha, o da 45.
Bu da 45 dakika. 3 tane batarya çıkıyormuş içinden. Ekranı da ekranlı kumandası.
Hı hı.
Ben de çok meraklıyım şu an. Hadi açalım.
Tamam.
Bismillah.
Bu arada burada bir tane barkodu var yine. Bilmiyorum göstersek mi barkodu?
Hı hı.
Sorun oluyor mu?
Sorun olmaz. İthalatçı firma Carfo Karaca Sulu. Bu kendi distribütörü olduğunu söyledi.
Hı hı.
Hani bunu. Bunun dışında ithalatçı garantisi olduğunda o firmalarda sorun yaşayabileceğimiz herhangi bir arıza vesaire olduğunda hani DJI onlara sanırım bakmıyormuş. O sorunu yaşamak istemediğimiz için direkt MediaMarkt'tan almak istedik.
Evet. Bunun için garanti belgesi dedi. Ben de o zaman kutuyu atmayalım dedim. O da yok dedi. Hani sistemden çıkıyor dedi. O yüzden biz kutuyu saklayacak mıyız bilmiyorum ama biz genelde kutuyu atan gillerdeniz aslında.
Hı hı. Saklayalım, ikinci el alınırken genelde merak ediyorlar. Kutusu var mı yok mu diye.
Tamam. Ha, doğru. Öyle bir şey var. Neden acaba? Çok merak ediyorum.
Evet.
Hani bir insan neden kutuyla almak istiyor ki? Ben bir şey alsam.
Emin olmak istiyorlar herhalde çalıntı olup olmadığına. Evet. Burada bir küçük bir barkodu şey var burada.
Ha, haklılar aslında.
Hop açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Açıyorum. Çantası da varmış. Heh, ne oldu?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun ailemize. Bunda daha çok genelde biz teknede ya da karavanda gezerken çekimler yapmak istiyoruz. Hayalimiz o şekilde.
Bir de söz verdi.
Çantası da çok güzel.
Dedi ki <laughs> benim 3 tane yeğenim var. <laughs> Onları da çekecekmiş anı kalsın diye.
Evet. İşte drone'umuz burada. Çok hafif, çok güzel, mini. Kumandamız çok klas, güzel.
Oo, gerçekten çok efsane.
Çantası çok güzel, çok kaliteli duruyor. Batarya.
Bu çantayı tekrar koyacak mısın? Kullanacak mısın mesela?
Tabii tabii hep bunda kullanırız.
Ha, başka bir şey olarak da kullanılabilir.
<laughs> Göz kayıp. Kablo çıkıyor. Kitapçıkları. Başka ne varmış?
Tam bir makyaj çantası.
Güzel, bayağı deri gibi.
Aynen.
Ürünümüz burada.
Bakın çantaya bayıldım arkadaşlar.
<laughs>
Drone'dan önce çanta tanıtımı yapmam.
Şöyle bir kemeri var. Önce bütün parçaları açalım şöyle. Kumanda gayet güzel.
Hepsinin bir yerde toplanması, buradan şarj edilmesi de güzel. Derli toplu. Bir uygulaması varmış DJI'ın. Oradan Wi-Fi üzerinden sanırım videolarda telefonumuza alabiliyormuş. O da güzel.
Evet. Öyle dedi.
Bu ne ya? Küçük tamirler için sanırım tornavida.
Bir şey olduğu zaman açmak için harika.
Yedek şeylere, pervanelere.
Evet, evet.
Bunlar kutusunda dursun. Kutusunda durmaz, çantasında dursun. Lazım olursa bunları yerleştirelim aşkım.
Evet.
Bunlar böyle. Çok güzel. Evet, açalım. Nereden açılıyor?
Çok heyecanlıyım aşkım.
Şuradan. Gerçekten.
Evet.
Hop. Daha birkaç saat önce videosunu izlerken şu an ürün elimizde.
Evet, evet, evet. Çok güzel bir şey. Taksit imkanıyla aldık arkadaşlar.
Evet, 3 taksit yapıyorlarmış. O da güzel oldu. Bu kanatlar yana doğru değil de böyle aşağı doğru açılıyormuş. Öğrenmiş olduk. Bu arada şu süngeri de atmamamız gerekiyormuş. Yine sanırım çantasına eklerken bunun arkasına destek olarak şey yaparız.
Kameraya zarar vermemesi için.
Bu kapak da hem kamerayı hem de şuradaki sensörleri koruyor. O da güzel. Şu kanadı da açalım. Evet.
Ay muhteşem olmadı mı?
Çok güzel. Bataryası da sanırım şöyle.
Kurbağaya benziyor.
Ha, değil mi?
Buna şimdi biz bir isim takalım. Ne koyalım?
Ne ekleyelim?
Aklıma bir şey gelmiyor. Belki yorumlarda olabilir ama uyumlu bir şey olsun.
Yorumlara yazın. <laughs>
Biz ona göre ismini seçelim ve artık drone diye değil <laughs> o şekilde hitap edelim.
Bunun şarjı yok sanırım. Bunda da şarj var. Şarj edelim.
Demişti şarjı tak diye. Hı hı.
Ondan sonra örnek çekimlerle de siz de izlemiş olursunuz.
Uçuralım. Nerede uçururuz hayatım?
Genelde ilk çekimleri arazilerde.
Tamam.